Tamam. Melih.
Buyurun Nedim Bey.
Sen Cenk'in ikinci adresini biliyor musun?
Şu çakma karı kocanın odasını bir karıştıralım bakalım.
Canım sen hayırdır? Ha? Canım dediysen raconu öyle diye.
Ablama bakıyordum ben ya. Ablamı arıyordum. Yok mu?
Yok, yok onu yemezler. Tekrardan soruyorum. Hayırdır?
Ya pardon. Hı? Pardon. Hayırdır falan ne oluyor Damla? Ben de artık bu evde yaşıyorum. Sen bunun farkında mısın?
Maalesef. Hayatımıza geri hortladığından beri varlığını fark etmemek imkansız. Kokuyor böyle efil efil.
Ne diyorsun ya? Ha? Ne kokuyor?
Ucuzluk kokuyor. Böyle buram buram çiğlik, banallik, paçozluk kokuyor. Şu mis gibi odayı da kokutmayalım ama değil mi Kezbaniçem? O yüzden seni şöyle alalım. Alalım alalım böyle dışarı dışarı alalım.
Bana bak.
Ben sana bakıyorum da bakmasaydım ama keşke. Yani ikinizin abla kardeş olduğunu düşünmek. Allah'ım nasıl insanlar ya bunlar?
Siz benim yokluğumda gelin görümce bayağı kaynaşmışsınız ha.
Ay, ay yok gelin değil ya. Ay sana ne ya? Ben sana hesap mı vereceğim? Kaynaşırım kaynaşmam. Sen yavaştan kendi cephene kaynaş bakalım. Abimin mıntıkasından uzuyorsun. Bir daha da böyle sinsi sinsi odalara sızmıyorsun.
Bana bak. Damla Su. Senin karşında odanı temizleyen müştemilat kızı yok. Nedim Karaçay'ın karısı var. O yüzden sen istersen şu konuştuklarına bir dikkat et.
İstemem.
Sen kork benden. Sen artık kork benden. Ben de senin bir açığını bulurum. Hallem eder, kallem eder bulurum.
Ay bu kız böyle ciddi ciddi Civan'ın ablası yani. Ay bu Civan böyle sütçüden falan olmasa ya da ne bileyim cami avlusundan falan. Ay yok. Kardeş be bunlar. Ha, bildiğin fakir ama gururlu Civan'ın ablası yani. Ay bana ne ki ya? Küsüz biz bir kere.
E kendin söylüyorsun işte. Agah'cığım çok lüzumu varmış gibi. Dördü beraber kahve içmeye gitmişler. Biz onca saçma sapan şeyden sonra dördü aynı çatı altında nasıl olacak derken tamamen karısının dümen suyuna girmiş Nedim kahve içmek istedi diye kahve içmeye gidiyorlar.
Nedim dün geceyi telafi etmek için böyle bir şey yapmış olabilir Şeniz.
Ama her şey o kahveden sonra oldu Agah. Oğlumuz çekti gitti. Ya bu kadar kör olma artık lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.